Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
See something that said, take a look at what happened
Eski ABD Başkanı ve Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump'a yönelik 13 Temmuz'da düzenlenen suikast girişimini inceleyen bağımsız bir heyet rapor yayımladı. Raporda gizli servis kendi içinde zayıf iletişim kurmakla ve suikast girişiminin yaşandığı miting alanında güvenliği sağlayamamakla suçlandı. Raporda Trump'ın miting alanında konuşma yaptığı yeri net şekilde gören binada güvenliğin sağlanamaması üzerinde duruldu. Gizli servisle yerel ve eyalet kolluk kuvvetlerinin birbirleriyle konuşmalarını engelleyen bir iletişim sorunu olduğu belirtildi.
from the Congo in Africa.
Binanın güvenliğinin sağlanamamasının kritik bir güvenlik hatası olduğu belirtildi. Kurum içinde köklü reform yapılmasına ihtiyaç olduğu vurgulandı.